Herkese merhabalar, iyi günler diliyorum. Arkadaşlar, bu sürekli aracın yakıt konusuyla ilgili bana yorumlar geliyor. En çok da yorumlar zaten yakıtla ilgili geliyor bana. Şurada ben aracın şu anki yakıt durumunu göstereyim size. Ya uzun da yani şehir içinde kullandığım buydu. sekiz nokta yedi, hatta dün bir yakıt aldım yüz doksan iki kilometrede. altı yüz kırk yedi lirada fullendi araç. Hatta onun da fotoğrafını, hatta videosunu çektim, onu da koyarım size. Şimdi diyeceksiniz sürekli gelen bana yorum şuydu. Yol bilgisayarında gösterilenlerle yakıt pompada uyuşmuyor diye. Pompaya artı olarak hatta şöyle göstereyim ben size. Burada da yakıt fişim duruyor zaten. Baktığınızda ne kadar yakıt aldığıma altı yüz altmış oldu. Onu birazcık do-, üzerine fazla koydurdum. Yani altı yüz kırk yedide falan fulllemiş oldu. Ben de alt, ya sekiz nokta altı ile karşılaştırdığımda hemen hemen ya yüz mililitre iki yüz mililitre fark var. Yani yüzde on bile ya hatta yüzde iki bile falan o civarlarda bir sapma payı var ki hemen hemen şu an kullandığınız tüm araçlarda o sapma payı olacaktır illaki. O yüzden hani hala bu konuda yorum yapmadım ki ben zaten sürekli bu yakıt videosunu çekmek istemiyorum. Çünkü bu aracı kullanırken yakıt hesabı yapacaksanız bence almayın zaten. Çünkü benzinli bir araç, yaklaşık bir buçuk ton olan bir araç, yani yakacaktır. Yani şu özelliği ben bir başka bir arabada bulamayacağım için ben artık yapmıyorum yani. Siz de yapmamanızı tavsiye ediyorum. Ya dediğim gibi şu an bu yaklaşık iki yüz elli kilometrelik yolun tamamı Ankara'da şehir merkezinde kullanılmış, Kızılay'da, Bahçeli'de kullanılmış bir tüketim verisi olarak düşünürsek bence gayet başarılı. Çünkü daha önce Tiguan'da kullandım, T-Roc'da kullandım, Hyundai Tucson'u da kullandım. Hiç bu kadar düşük yakıt görmedim yani. dokuzdan aşağı Tucson bile düşmüyor. Yani öyle söylediğim zaman hani insanlara normal geliyor ama isim Chery olduğu zaman galiba biraz fazla görünüyor. Çünkü insanlar herhalde Egea'dan, Clio'dan bu arabaya geçtikleri için e, tüplü arabadan buna geçerseniz haliyle fazla yakacaktır zaten. Yani yakıt konusunda diyeceklerim bu kadar. Zaten daha da yakıtla ilgili bir şey çekmek istemiyorum. Belki uzun yol verisini çekerim de o da altı buçuk litre falan. Çünkü gelirken dört yüz kilometre yaptım. Hatta çoğunu da otomatik pilotla, o akıllı sürüş asistanıyla yaptım. Ya ondan dolayı benim kullanmadığım bir araba bile o kadar iyi yakabiliyorsa çok da sorgulamak istemiyorum daha fazla. O yüzden herkese iyi günler diliyorum.